Çekmediği çile kalmadı. Ha şimdi onlar gitti. Kime anlatılıyor bu? Bize anlatılıyor. O zaman biz bunları okuduğumuz zaman oturup bir düşünmemiz gerekiyor. Ya acaba bu anlatılanlar uzayda mı oldu? Yoksa biz mi bunu anlamıyoruz? Neyin nesidir bu? Hikaye mi bunlar? Çünkü kendi yaşantımızda bunu hissedecek, o mücadeleye yönelik herhangi bir şey yok. Çünkü en ufak bir şeyde biz genelde ya geri adım atıyoruz, ya kayış atıyoruz, ya kitabına uyduruyoruz. Fark etmiyor yani. Dolayısıyla bu da bizim Kur'an'a, vahye olan sadakatimizi, yani hemen kaynatıldığı zaman patates gibi yumuşuyor mu, yoksa sertleşiyor mu? Onu oradan ölçmemiz için aynı zamanda bu anlatılanlar birer ölçüdür yani.
Evet.
Evet. Şimdi bir de şeyi de konuşmamız lazım belki. Vakit biraz geçti ama artık ne ayağa kalkmaya güç yetirebildiler, ne yardım bulabildiler. Bu aslında bunun bir bölümü benim anladığım kadarıyla bu dünyayı anlatıyor. Bir bölümü de ahiret hayatını. Artık orada yardım bulamıyorlar. Neden? Dünyada da ayağa kalkamadılar. Neden ayağa kalkamıyor? Hani Kur'an biliyorsunuz. Efendim?
Dünyada ayağa kalkıyorlar hocam. Ahirette ayağa kalkamıyorlar.
Efendim?
Hani Allah'ın huzuruna vardılar, dizüstü çöktüler ifadesi kullanıyor ya. Bu dünyada da dizüstü çöküyor. Dizüstü çökmeyi ahiret alemine atıf yapıyor. Yardım bulamadılar ifadesinde yardım bulamadı ifadesi ahiret alemine işaret ediyor. Bunları bilmek gerekiyor. Burada ne diyor? Artık ne ayağa kalkmaya güç yetirebildiler ne de yardım bulabildiler.
Ben de sizin gibi düşünmüştüm Tevfik abi.
Yardımı ahiret aleminde bulamadılar.
Yani ahiret boyutu hem dünyevi boyutu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani onlara çünkü yıldırım çarpıp yakaladı. Yıldırım çarpması ne anlama geliyor? İşte onların aşırı dünyevileşmeden dolayı geri dönülemez bir noktaya geliyorlar dünyada.
Kafir olmasıdır. Yani şeytanlaşmaları, insanoğlunun şeytanlaşmasıdır.
Aynen.
Aynen.
Yani bugünkü bizim toplumumuzda da aynı şey. Bakın Bizim kendi yaşantımızda bile daha biz yaşarken belli hassasiyetler vardı. Onlar da şimdi tamamen kalktı, gitti, yok oldu. Yani toplum gittikçe haramları daha aleni işliyorlar. Çünkü mevcut rejimin anayasası bu haramları işlemek için sanki var olmuş gibi ve onları koruma altına alıyor. Resmi olarak, aleni olarak günahları işliyorlar ve toplum sanki dönülemez noktaya çoktan gelmiş gibi. Nasıl oldu bu noktalara geldi? Belli dönemde kandırmaca yapmışlar. Belli dönemde dayatma yapmışlar. Belli dönemde baskılar yapmışlar. Yani her türlü yoldan hem zihinsel olarak, hem fiziki olarak, hem hukuki olarak, hem eğitim olarak toplumu kıskaç altına almışlar. Kafasını kaldıranı da tepesine binmişler ve dünyevileşmiş, para uğruna her şeyini satabilecek bir nesil yetiştirmişler. Böyle bir nesille de işte o emperyalist güçler istediği gibi oynayabiliyorlar. Bunu niye söyledim? Buna karşı durabilecek bu fırtınaya yegane bir güç kuvvet vardır. O da Kur'an'dır. Çünkü ahireti düşünerek bu mücadeleyi veriyorsun. Ve seni bağlayıcı bir güç var. Ve sana en doğrusunu sunuyor. Kimi dost edinmen gerektiğini, kimi düşman edinmen gerektiğini bildiriyor. Kur'an'ı takip edersek ve Kur'an'ı takip edenlerin sayısı da çoğalırsa belki bir şey, kuru bir yol açarız Müslümanlara. Musa'ya emredildiği gibi. Şimdi Nuh kavmine geçiyor. Artık orayı da inşallah yarın devam edelim diye düşünüyorum. Sizin başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun. Aslında şeyi de okuyabilirdik. Bakara suresinde de bu yıldırım vardı. 50-55. ayette olsa gerek. Okuyalım mı onu da, yoksa bugünlük yeter mi bu kadar?
Okuyun abi.
Peki.
Orası önemli Tevfik abi. Bence de okuyalım derim yani.
Evet. Bakara 55'te var. Ve demiştiniz ki ey Musa, biz Allah'ı apaçık görünceye kadar sana inanmayız. Bunun üzerine yıldırım sizi kendinizden almıştı ve siz bakıp duruyordunuz.
Bir de Nisa 153'te var. Hocam onu da okuyayım, ondan sonra sen konuş istersen. Kitap ehli
Bir de en başta var Tevfik abi. Bakara'nın 10, 12, 15 sanki oralarda var bir yıldırım.
19. ayette var Yıldırım Bakara'nın. İstiyorsanız onu da okuyalım. Ya da bunlar karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşeklerle yüklü. Gökten şiddetli bir yağmur fırtınasına tutulmuş kimseler gibidirler ki, yıldırımların saldığı dehşetle ölüm korkusundan parmaklarıyla kulaklarını tıkarlar. Oysa Allah kafirleri çepeçevre kuşatıcıdır. Bir de şeyde var, Nisa 153'te, onu da okuyayım, Ali Rıza Hocam anlatsın. Kitap ehli senden kendilerine gökten bir kitap indirmeni istiyor. Musa'dan bundan daha büyüğünü istemişlerdi. Demişlerdi ki, bize Allah'ı açıkça göster. Böylece zulümlerinden dolayı onlara yıldırım çarpmıştı. Ardından kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra buzağıyı ilah edinmişlerdi. Yine bundan dolayı onları affettik ve Musa'ya apaçık olan ispatlayıcı bir delil verdik.
Yani burada aslında yıldırım çarptı ifadesini vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlenip ilahi mesajda kesinlikle diyalog kuramama anlamında bir anlatım sanatı kullanıyor Kur'an. Yani hani diyor ya, inkar Hazreti Musa bizzat onların içindeyken biz dünya hayatında bir çeşit yemeğe katlanmayacağız. Peki diyor Hazreti Musa da, o zaman şehre inin, Mısır'a inin, orada istediğiniz sarımsağından, acurundan, soğanından, efendim her türlü yiyeceğiniz orada hazır. Gidin. Böylece onlara 40 yıl körlük ve yoksulluğu tattırdık ifadesiyle olayı anlatıyor. Yani ilahi mesajdan uzaklaşanlar üzerine yıldırım çarptı, rüzgar çarptı, rüzgar fırtınası esti, dizüstü çöktü, taş yağdırdık, sayha tuttu. Değişik ifadelerle Kur'an anlatıyor. Bunlar yani dünya hayatında bir tanesi dedi ki Allah'ı dünya hayatında görseydik bu kadar insanlar Rabbani yolun dışına çıkmazdı. Görseler de yine çıkıyorlar. <laughs> Yani o inkar eden, hani Allah'ın Resulüne diyor ya, sen onlar inanmadı diye neredeyse kendini helak edecektin. Göğe merdiven dayasan, yerin altına tünel kazsan onlar yine sana inanmazlar ifadesiyle onların yerini ve konumunu tarif ediyor Kur'an. Dünya hayatında Allah'ın özel bir müdahalesi yok, vahiy bilgiler dışında, ama ahiret hayatında onların defterini direcek diyor Allah. Bunların sonucu bu olacak. Dünyada zaten öyle bir yanlışlık yapanın cezasını hemencecik verse bir tek canlı insan bile kalmaz inanmayan.
Fakat hocam Nisa suresindeki yıldırım çarpmasından sonra Musa kavminin birkaç sürecinden daha bahsediyor. Diyor ki ardından kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra buzağı ilah edinmişlerdi. O şeyi okuduk zaten. Yine bundan dolayı onları affettik. Demek ki bunlar bu buzağı olayından vazgeçtiklerinden dolayı Allah'ı affettik diyor herhalde.
Bunu tabii ki bunu <laughs> hep malzeme olarak kullanıyor. Oysa onlar yine de affettik ifadesi kullanırken Hz. Musa geldi. Ey kavmim, Allah sizin bir inek kesmenizi emrediyor. Onlar da dediler ki ey Musa, Allah'a dua et de o inekler çok çeşitlidir. Onun şekli, cibiliyeti, cinsi hakkında bize bilgi ver. Hz. Musa da dedi ki alacası olmayan, sütü sağılmayan, boyunduruğa koşulmayan, altın sarısı renginde bir inek. Anladılar ki buzağı olarak kendilerine ilah olarak yaptıkları böğüren bir buzağı heykeli. İşte neredeyse bunu yapamayacaklardı ifadesi kullanıyor. Onlar yine kendilerine geliyor. Allah'ı ilah edinmeye başlıyor ve bunu da kendilerinin imamı olan Samiri'ye anlatıyorlar. O da bu inek kıssası olayından bir olayı anlatınca da o da dirildi ifadesiyle olayı anlatıyor.
Evet. Ali Hasan, buyur.
Hocam özür dilerim. Tevfik abi çok özür diliyorum. Sanki bu Bakara 19'daki yıldırımla diğer ayetlerdeki yıldırımın çarpması farklı bir anlam varmış gibi geliyor. Ne dersin?
Hepsi tabii ki hepsi aynı değil. Yani burada bir yıldırım çarpma olayı hem
İkişerli.
Şöyle
İkişerli. Fiziki yıldırım, bir de Manen vahiyden uzaklaşma anlamında.
Manen yıldırım. Hani ölü kelimesini nasıl iki anlamda kullandıysa, bir hayati fonksiyonlarını yitirme anlamında ölü, biri de vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır anlamında ölü kullanıyordu. İşte buradaki ifade de aynı. Bir gerçek anlamında yıldırım çarpma, dünya hayatında onları zor duruma düşürme, bir de ahiret aleminde manevi yıldırım çarpma anlamında kullanmış diye düşünüyorum.
Bardağın Taze değil.
Evet. Şimdi
Taze değil mi?
Yok, tamam.
Ali, bilmiyorum hatırlıyor musun? Konya'da konuşmuştuk. Samiri'nin tekrar yola döndüğünü, iman ettiğini ben söylemiştim.
Teşekkür.
Mutlu da olmuştum yani. Orada birisi vardı, kim bilmiyorum, neydi o genç, ismini de hatırlamıyorum. Neyse önemli değil. O hayır diyordu, bu af olmadı, Samiri dönmedi filan diye. İşte bu ayette diyor ki yine bundan dolayı onlara affettik. Bu neyi gösteriyor? Onları yoldan çıkaran Samiri'nin ve yoldan çıkan İsrailoğullarının tövbe edip yeniden vahye döndüklerini bir belgesi yani bu. Bu aslında güzel bir şey. Yani Samiri belli bir dönem Samiri olmuş. Musa'dan tekrar mücadeleye girince hakikati görmüş ve dönmüş. Bu aslında bana mutluluk veriyor. Niye? Demek ki bugün yoldan çıkan bazı kimseler Kur'an'ı gördüklerinde, gerçeği gördüklerinde yeniden dönebilirler. Dönme ihtimalleri var yani. Eğer şeytanlaşmamışlarsa.
Ama bir sefer. İki sefer oldu mu? <laughs> Allah kabul etmiyor. İkiden fazla oldu mu?
Necmi'ydi abi o, hatırladın mı?
O yok yok, Necmi değil. Senin bahçedeki evde kimdi şey?
O zaman Mevlüt'tü.
Ha, Mevlüt, Mevlüt, tamam şimdi hatırladım. Selam söylersin bizden de. Mevlid-i Şerife. Peki arkadaşlar. Nereye kadar geldik? 45'e kadar geldik. O zaman bugün 45'te noktalayalım. Buyur Ali.
Yok, Nuh peygambere geldik demek istedim.
Evet. 45'te noktalarsak yarın Nuh'tan devam ederiz.
Devam ederiz.
Peki.
Oldu, selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Aleykümselam, Allah razı olsun hocam.
Hayırlı Ramazanlar bize inşallah.
Allah razı olsun hepimize.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Sağ olun. Herkese.
Ramazanlar diyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun. İyi akşamlar.
Burada <clears throat> bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.